Merhaba arkadaşlar. Çiçi Sanat'tan merhaba. Bugün de atölyemdeyim. Daha doğrusu iş yerimdeyim. Evet, seramik kupalar, evler, gördüğünüz gibi kaseler, mumluklar ve küpeler. Polimer kilden küpelerimiz de var. Bunlar da böyle. Bu da güzel çiçeğim coştukça coştu. Evet, benimle Balıkesir'e gelecek. Evet, bir de Ordu'dan aldığım gördüğünüz gibi kokulu üzümüm var. Gürcü üzümü. Bu da benimle gelecek Balıkesir'e. Beraberimde. Bu da gördüğünüz gibi ben. Yani güler yapmış benmişim. Çok güzel bir kadın. Umarım ben de öyleyimdir. Çok güzel değil mi? Bakın. Saçında çiçeği de var. Evet, çok güneş olduğu için takıları çıkartmadık. Malum soluyorlar. Gördüğünüz gibi takılarımız da şöyle Karadeniz'in midyeleri, midye kabuklarıyla yaptım. Karanfilden vesaire vesaire. Çayımız da hazır. Demledik, içtik, sohbet ettik, bir şeyler yedik. Ürünler çok az, raflar boş. Ama burada gördüğünüz iki kasa ürünle dolu. Bunlar sıra gidecek. Sır, seramiğin son aşaması. Bu aşamada ürünün iyi, kötü, güzel her türlü sonucu sırda. Yani sır sır. Burada da bazı el işler. Bunları daha önceleri yapmıştım. Daha sonra seramiğe dönüştürdüm. İşte böyle havada mis gibi çok güzel arkadaşlar var. Evde durmak hiç çekilmez. Gitmeden gidene kadar burada olacağım. Birkaç gün sonra da Balıkesir'de olacağım. Sizlere Balıkesir'den de paylaşım yapacağım. İnşallah görüşeceğiz o zaman. Evde banyo, tuvalet, bir sürü tadilatımız olacak. Güzelleşmeye başlayacak ve ay sonunda da tamamen gidiyorum. Buraya veda ediyorum. 25 yıl sonra İstanbul'a veda. Bir köylü olmaya adayım. Umarım her şey yolunda gider. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.